Seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum thumma la yecidû fî enfusihim haracan mimma qadayte ve yusellimû teslîmâ. Sadakallahul azim. Mevla Teala cümlemizi İslam'dan, imandan, Kur'an'dan, ehl-i sünnet vel cemaatten, sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah. Allah hepimize son nefeste iman saadeti nasip eylesin.
Amin.
Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin.
Amin.
Amin. Bugünkü sohbetimizin mevzuu Peygamber Efendimiz'e ittiba. Resulullah Efendimiz'e uymak yani. Ona uymadan olur mu? Peygamber Efendimiz'in bir emri geldiği zaman nasıl hareket etmemiz lazım? Peygamber Efendimiz emir verdiği zaman o emri nasıl telakki etmemiz lazım? Nasıl karşılamamız lazım? Nasıl hareket etmeliyiz yani Peygamber Efendimiz'in emrine karşı? Sohbet bu konuyla alakalı olacak.
İnşallah.
Şimdi malum İblis Cenab-ı Allah'ın emrine itaat etmedi. Allah'ın lanetine uğradı. İblisin bir felsefesi var. Neydi felsefesi İblisin? Kendini beğenmek, kendi fikirlerini beğenmek, bir emrin karşısında fikir yürütmek. Bu iblis felsefesidir. Yani Allah'ın emrinin karşısında insanın fikir yürütmesi demek, iblisin felsefesine sahip olmak demektir. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِ. Allah diyor ki hiçbir inanan için Allah ve Resulü bir emir verdiği zaman o Allah ve Resulü'nün emrinin karşısında bir tercih hakkı yoktur diyor. Acaba Allah'ın emrini mi yapsam, kendi fikrime mi uysam? Böyle bir tercih hakkı yok diyor Allah. Acaba peygamberin emrini mi yerine getirsem yoksa kendi fikrime göre mi hareket etsem? Böyle bir tercih hakkınız yok diyor Allah Teala. Ben ve Resulüm emrettiği an itaat etmekle mesulsünüz. Dolayısıyla günümüz şartlarında bazı insanlar işte Peygamber Efendimizin emirlerini fikirleriyle yorumlama yoluna gidiyorlar. İşte Peygamber Efendimiz acaba bunu dedi mi demedi mi? Hadi dediğini ispat ettiğimiz zaman Peygamber Efendimiz bu sözü demiştir. Acaba ne kastetti?
Acaba onu mu kastetti gerçekten? Sizin anladığınız manayı mı kastetti yoksa benim anladığım manayı mı kastetti diyerek ne yapıyorlar? Fikir üretiyorlar. Tevile gidiyorlar Peygamber Efendimizin. Hatta bazıları hiç Peygamber Efendimizin sözü olduğunu bile kabul etmiyor yani. İnkar ediyor. Dolayısıyla bu gibi insanlar büyük bir tehlike içerisindedirler. Çünkü okumuş olduğum Nisa suresi 65. ayet-i kerime فَلَا وَرَبِّكَ, Allah büyük yemin içiyor, yemin ediyor. Mevla önemli meselelerde yemin eder. Allah ciddi meselelerde yemin eder. Bu da çok ciddi bir mesele. Çünkü iman söz konusu. Çok ciddi bir mesele. Çünkü iman söz konusu. Bir söz insanı imana soktuğu gibi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsun, imana giriyorsun. Bu kadar kolay. Zor mu imana girmek? Ha? İki kelime. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedin, mümin oldun. Bu kadar kolay. Çıkmak da bu kadar kolay. Girmek kolay olduğu gibi imana, İslam'a, çıkmak da bu kadar kolay, bir söze bakar. Bana göre dediğin zaman Peygamber Efendimizin bir sözünün üzerine bana göre dediğin zaman gittin. Ayağın kaydı gittin yani. Sana göre diye bir şey olamaz diyor Allah. Fela ve rabbike. Rabbine yemin olsun ki, Allah yemin içiyor şimdi. Kendime yemin ediyorum diyor Allah-u Teala. La yu'minuna hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında çıkan tartışmada, yani Peygamber Efendimiz zamanında da insanlar aralarında ne çıkıyordu? Niza çıkıyordu, dava çıkıyordu. Davayı kime getiriyorlar? Davayı Peygamber Efendimiz'e getiriyorlar. Ve Peygamber Efendimiz bir hakim olarak ne yapıyor? Karar veriyor. İşte Allah'ın ve Resulünün vermiş olduğu karara içinizde bir aykırılık, bir itiraz söz konusu olursa imanınızı kabul etmeyeceğim diyor Allah. Kabul etmem böyle bir imanı diyor. Peygamberin sözünün üzerine söz söylediğiniz an bu böyle olmamalıydı. Aa bak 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 adam kayırmış. Yanlış söylemiş. Böyle şey olur mu? Ben haklıydım gibi itirazlar yaparsanız فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Asla iman etmiş olmazsınız diyor Allah. İmanınızı kabul etmem diyor. Bu ayet-i kerimenin iniş sebebi Abdullah İbni Zübeyir, Peygamber Efendimizin halası, halasının oğlu Abdullah İbni Zübeyir ve bir tarla komşusu, sınır komşusu aralarında bir niza çıkmış. Ne nizası? Su davası. Su tabii ki hazine yani. Yok, kıtlık var. Suyu ne yapmak lazım? Tedarikli kullanmak lazım. İşte Abdullah İbni Zübeyir Bir kuyudan su çıkıyor. Kuyuya en yakın Abdullah İbni Zübeyir'in tarlası, arazisi. Abdullah İbni Zübeyir'in tabii ki kuyuya en yakın olduğu için suyu ilk kullanma hakkı kendisinde. Suyu kullandıktan sonra ne yapacak? Komşusuna bırakacak suyu, değil mi? O da kendi tarlasını, arazisini sulasın diye. Ama komşusu efendim itiraz ediyor. Sen diyor beni geciktiriyorsun diyor. Benim diyor tarlama sulamama müsaade etmiyorsun diyor. Bana vakit vermiyorsun diyor vesaire. Çeşit çeşit iddialarla Peygamber Efendimiz'e geliyorlar. Birisi Abdullah İbni Zübeyir, diğeri de onun komşusu. Ve durumu Peygamber Efendimiz'e anlatıyorlar. Peygamber Efendimiz de Abdullah İbni Zübeyir diyor ki ey Abdullah diyor, doğru tamam. Tarla senin suyun, su sana yakın olduğu için, en daha çok sana yakın olduğu için tarlayı sen sula ama fazla gecikme. Hemen diyor arkadaşına ver suyu, o da sulasın diyor, o da faydalansın, o da istifade etsin diyor. Ama bu adam ne istiyor? İlk sulama hakkı kendisinin olmasını istiyor. Halbuki buradaki hak Abdullah İbni Zübeyir'in. Böyle demesine rağmen, yani Peygamber Efendimiz halasının oğluna geciktirme demesine rağmen Peygamber Efendimizin huzurundan çıkıyorlar. Beraber yürürlerken bir Yahudi'ye denk geliyorlar ve Miktat radıyallahu anh'a denk geliyorlar. Miktat radıyallahu anh'ın yanında da o da sahabe bir Yahudi var. Diyor ki ne karar verdi diyor Miktat radıyallahu anh davalılara. Bu adam diyor ki halasının diyor oğlunun tarafına diyor hüküm verdi. Yüzünü ekşiterek. Ne diyor? Halasının, yani komşusu olan var ya, Abdullah İbni Zübeyir'in komşusu. Bu karardan hoşlanmamış. Yüzünü ekşiterek diyor ki halasının diyor oğlunun tarafını tuttu demeye getiriyor yani.
Bu da Müslüman mı hocam?
Peygamber Efendimiz. Bu da Müslüman tabii.
Öbür tarafı Müslüman.
Tabii. İki tane Müslümandan bahsediyoruz işte. Bu ayet onun üzerine geliyor. Allah diyor ki bak hareketlerinize dikkat edin diyor. Tavırlarınıza dikkat edin diyor. Ağzınızdan çıkan söze dikkat edin diyor. Peygamberimin verdiği emri, vermiş olduğu hükmü kabul etmezseniz, içinizde fırtınalar koparsa, itirazlar dalgalanırsa imanınızı kabul etmem diyor Allah.
Evet.
Bunu uyarıyor yani. Bu adamı uyarıyor Allah-u Teala. Buradan da tabii ki o zamandan bu zamana ve kıyamete kadar kimi uyarıyor?
Biz evet.
Bizleri uyarıyor Allah-u Teala. Müslümanları uyarıyor. Kendinize gelin diyor. Ve Yahudi ne diyor biliyor musunuz? Anlaşıldı diyor. Sen diyor hükmü beğenmemişsin diyor. Kendinize gelin diyor. Yahudi de nasihat ediyor bizim Müslümana. Diyor ki biz Musa Aleyhisselam'ın bir emrine karşı geldik. Bir emrini yerine getirmedik. Allah bize bir ceza verdi. 40 sene çölde çakılı kaldık. 40 sene çöl hayatı yaşadık.
Allah'ın bize vaat etmiş olduğu arz-ı mev'uda, bize vaat etmiş olduğu topraklara giremedik. 40 sene şaşkınlar gibi çölün ortasında dolanıp durduk. Allah böyle bir ceza verdi onlara. Musa Aleyhisselam diyor ki ya kavmi dkhulul ardal mukaddesete keteballahu lekum. Allah'ın size yazmış olduğu, yani aslında Mısır'dan çıktıkları zaman, Firavun'dan çıktıkları zaman, Kızıldeniz'i geçtikten sonra Allah'ın onlara vaat ettikleri toprak gözlerinin karşısındaydı. Sınıra gelmişlerdi. Ama o topraklarda kim vardı? Çok cengaver savaşçıların olduğu, çok cengaver bir kralın olduğu, yani gördüğün zaman baba yiğit diyeceğin insanların ve savaşçıların topraklarıydı bunlar. O toprakların savaşarak ele geçirilmesi lazımdı. Musa Aleyhisselam dedi ki hadi dedi, cenge hazırlanın dedi. Savaşacağız dedi. Allah bize bu toprakları vaat etti. Allah bize vaat ettiğine göre biz galip geleceğiz yani. Korkmanıza gerek yok, endişe etmeyin. Onların boyuna posuna bakmayın siz. Allah bizimle beraber. Allah bizimle beraber olduktan sonra da yenemeyeceğimiz hiçbir düşman yok. Fakat ne dediler? قَالُوا يَا مُوسَى اِنَّا لَنْ نَدْخُلَهَا أَبَدًا مَا دَامُوا فِيهَا فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا اِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. Ey Musa, ne dediler biliyor musunuz? Çok acı bir söz. Sen ve Rabbin gidin savaşın. Şuna bakar mısınız? Sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz burada oturacağız. Sen bize öyle bir şey söylüyorsun ki yani biz canımızı yolda bulmadık, pazarda bulmadık. Canımız tatlı bizim yani. Böyle babayın insanlara karşı bizim elimizde ne kalkanımız var ne kılıcımız var. Doğru düzgün silah mühimmatımız olmamasına, yani harp olarak, donanım olarak güçlü olmamamız rağmen bizden nasıl böyle bir şey istersin diyerek Musa Aleyhisselam'ın emrine karşı iblisin felsefesine çakılı kaldılar. Ne yaptılar? Fikir yürüttüler, değil mi? Halbuki ne gerekiyordu? Direkt itaat etmeleri gerekiyordu. Ne demeleri lazımdı? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ediyoruz demeleri lazımdı. Demediler. Allah da diyor ki işte ondan sonra Kâle, Rabbimiz buyuruyor fe inneha muharrametun aleyhim erba'ine sene. Öyle mi? Siz mi benim peygamberim Musa'mın emrine itiraz ediyorsunuz? Fikir yürütüyorsunuz. Kendi nefsinize, kendi hevanıza, kendi keyfinize uyuyorsunuz. O zaman size ceza olarak şimdi siz yetihune fil arz, yeryüzünde yani çölde, Tih çölünde, Tih 40 sene dolaşacaksınız. Allah Allah. Bütün zevklerden mahrum oldular. Bakın büyük ibretlik bir olaydır. Başımıza gelen olayları şimdi empati yapalım. Neden bu durumdayız? Dünya Müslümanları olarak neden bu durumdayız? Empati yapalım şimdi. Allah ne yaptı onlara? Musa Aleyhisselam'ın bir emrine itirazlarından dolayı 40 sene yokluğa mahkum etti. Yokluğa.
Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında çeşit çeşit yemekler yiyorlardı. Geziyorlardı, tozuyorlardı, eğleniyorlardı. Değil mi? Nerede? Mısır'dayken diyelim. Bütün zevklerden Allah mahrum etti. Bütün zevklerden Allah mahrum etti. İki tane yemeğe mahkum etti bunları. 40 sene boyunca iki çeşit yemek yediler. Başka bir şey yemediler. Hep aynı şeyler ve bıktılar artık. Ya Rabbi dediler, biraz patates, soğan vesaire başka yiyecekler olsa da şöyle yani midemiz bayram etse. Hayır. İki çeşit yemek yediler. İki çeşit. Ya insan 40 yıl boyunca iki çeşit yemek yese ne olur? Bıkar değil mi yani? Böyle bir ceza verdi Allah-u Teala. He. Şimdi Müslümanlara bakalım. Ne durumdayız? Aynı durumdayız değil mi? Nasıl cezalar geliyor, nasıl musibetler geliyor, nasıl sıkıntılar geliyor. Niye? Çünkü biz Allah'ın ve Resulünün davasına sahip çıkmadık. Peygamber Efendimiz ölürken ne dedi? Size iki şey bırakıyorum. Benim davam iki şey. Kur'an ve sünnet. Bu ikisine sımsıkı sahip çıkarsanız, davanıza sahip çıkarsanız asla ne yapmayacaksınız? Yeryüzünde bedbaht olmayacaksınız. Darlık çekmeyeceksiniz. Hep zirvede olacaksınız. Dedi mi? Dedi. Ya şimdi Müslümanlar işte Peygamber Efendimizin emrine karşı eğer biz keyfimizin, aklımızın, hevamızın sesini dinlemeseydik. Muhterem kardeşlerim, şimdi bize emirler geliyor. Peygamber Efendimiz diyor ki mesela ne emir veriyor? 15 yaşında mesela bir kızın ne yapması lazım? Kapanması lazım. Resulullah'ın emri bu. Çünkü baldızı diyelim, Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi, hanımı Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi Peygamber Efendimiz ne oluyor? Baldızı oluyor. Ufaktı, yanına girdi. Yani o yaşlarda, 15-16 yaşlarında Peygamber Efendimiz yanına girdi ama saçı açık. Ne dedi Peygamber Efendimiz? Ya Esma'u innel mer'ate izâ belagatil mahîs lem yasluh en yura minhâ hâzâ ve hâzâ. Ey Esma dedi, bir kız buluğ çağına erdikten sonra dedi, artık dedi iki şeyini açabilir, iki tarafını gösterebilir vücudundan. Birisi yüzü böyle yapıyor. Birisi de diyor elleri, bileklerinden aşağısı. Bundan başka bir tarafını kimseye, yabancı birisine gösteremez. Ki ben sana yabancıyım. Dolayısıyla mesela böyle bir emir geliyor değil mi? Böyle bu hadistir mesela. Kur'an'da yazıyor mu diyor adam mesela şimdi. Ne diyor? Kur'an'da yazıyor mu? Daha ufacık çocuk diyor yani. Buluğ çağına bir çocuk 12 yaşında eriyor mu? Eriyebilir. Bir kız çocuğu 12 ile 15 yaşında kızlar ne yapıyorlar? Buluğ çağına eriyorlar. E şimdi 13 yaşındaki bir kız çocuğu kapanır mı ya? Başını nasıl kapatacağız hocam ya? Peygamber Efendimiz burada acaba ne kastetti?
Yani hadisi yorumlamaya gerek yok, tevile de gerek yok. Açık ve net değil mi yani? Durum ortada değil mi? Ortada. Ama insanlar işte öyle bir hayat yaşamışlar ki, bizler öyle bir hayat yaşıyoruz ki, lüküs hayat diyorum bakın. Lüküs hayat. Lüks hayat. Şu anda lüks hayat yaşıyoruz. Peygamber Efendimiz ve ashabının yaşamlarına göre biz çok çok lüks hayat yaşıyoruz şu anda. Yaşamış olduğumuz bu lüküs hayatın bize getirmiş olduğu zevklerden artık ne yapamıyoruz? Feragat edemiyoruz, vazgeçemiyoruz. Yani bir hayat standardı oluştu bizim için, değil mi? Hayat standardı. Bu hayat standardı bizim kitabımıza, Kur'an'ımıza ne yapmıyor? Uymuyor. Uymuyor. Dolayısıyla bu hayat standardından da vazgeçemediğimiz için işte o zaman insan ne yapıyor? Bu hayat standardından vazgeçmemek için artık inkara kalkıyor. Tevile gidiyor Peygamber Efendimizin emirlerini, Allah'ın emirlerini, yeri geliyor Allah'ın emirlerini bile tevil ediyor yani. Onun için işte muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek verecek olursak emirlerine itaatsızlık yapıldığı an Müslümanlar içerisinde büyük kargaşalar çıkmış, büyük fitneler çıkmış, yenilgiler, mağlubiyetler meydana gelmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Harbi'nde arkadan bir baskın yememek için, arka tarafı geçidi tutmaları için ne yaptı? 50 tane okçu koydu geçite. Arkamızı sağlama alalım diye. Ve onlara bir emir verdi. Bakın. Onlara ne emir verdi? Eğer bizim öldüğümüzü görürseniz, hatta ve hatta cesetlerimizi kuşlar gelip, akbabalar gelip kemirmeye başladığını görseniz bile asla yerinizden ayrılmayacaksınız. Bak emir. Geldi mi emir? Geldi. Sonra Müslümanlar ne zaman ki zafere doğru adım adım ilerliyorlar, düşman ordusu gerisin geriye dönmüş kaçışıyorlar. Bizim okçular ne yaptılar? Hemen akıl, fikir yürütmeye başladılar. Komutanları diyor ki Resulullah bize kesin emir verdi, kat'i emir verdi. Asla buradan ayrılamayız. Ne diyorlar? Ya sen yanlış anladın emri. Peygamber Efendimiz savaşırken dedi, bak şu anda savaş kazanılıyor. Düşmanlar gerisin geriye dönmüş kaçıyorlar. Artık burada durmanın bir anlamı yok diyerek kendi fikirlerini Peygamber Efendimizin fikirlerinin önüne ve üstüne koydular. Ve yaklaşık 40 küsür, 45 küsür, 47 kişi oradan ayrıldı, 3 kişi hariç.
Onlar da şehit oldu zaten. Ne oldu? Kazanılan bir savaş 70 şehitle neticelendi. Kazanılan bir savaş 70 şehitle neticelendi. Allah-u Teala ceza olarak, gerçi şehitler mertebe olarak cennettedir ama netice olarak, neticeye baktığımız zaman ne olmuş oldu? Peygamberin emrine itaatsizlikten dolayı kazanılan bir savaş mağlubiyetle sonuçlanmış oldu. Buradan büyük dersler çıkarmamız lazım bizim işte. Şimdi bize Peygamber Efendimiz emirler veriyor. Allah emirler veriyor. Cenab-ı Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılırsak, Peygamber Efendimizin emirlerine sımsıkı sarılırsak, emin olun ki tekrar Allahu Teala bize izzet verecek, şeref verecek Allahu Teala. Ama biz daha Peygamber Efendimizin şu cemaat sünnetine ittiba edemiyoruz. Daha cemaat. Yani Peygamber Efendimizin en büyük sünnetlerinden birisi neydi? Namazdı. Hayatında namazsızlık diye bir şey yoktu. Ve cemaatle kılıyordu sabah namazında dahil olmak üzere Peygamber Efendimiz. Sabah namazlarında şu yatsıdaki kalabalık maalesef sabah namazlarında olmuyor. 3 kişiyle 5 kişiyle sabah namazı kılınıyor. Yatsı namazı nasıl kalabalıksa sabah namazı da aynı şekilde olmak zorundadır. Olmadığı müddetçe biz Resulullah'ın davasına ve sünnetine sahip çıkmıyoruz demektir. Yani eskiden düşmanlar içimize casus salarlardı. İçimize ne salarlardı? Casus. Gidin bakın Müslümanlar ne halde? Kuvve-i maneviyeleri, manevi güçleri ne durumda? İmanları ne durumda? Bunu tespit etmek için tek bir şey yaparlarmış. Sabah namazına cemaate bakarlarmış casuslar. Sabah namazında cemaat hınca hınçsa Müslümanlarla savaş etme zamanı değil. Bunlar bizi yenerler yani. Çünkü manevi kuvviyene sapasağlam. Yani ne zaman ki sabah namazında saflar seyrekleşti, cemaat azaldı, o zaman bütün düşmanlar bize göz dikti, vatanımıza göz dikti. Vatanımıza şu an bütün düşmanlar göz dikti. Allah muhafaza eylesin toplumu, ümmeti, devletimizi, milletimizi. Gerçekten tekrar Kur'an'a sarılmamız lazım. Peygamber Efendimizin sünnetine sarılmamız lazım ki üzerimize çevrilen planlardan Allah'ın inayetiyle kurtulalım. Gerçekten. Allah-u Teala cümlemize uyanmayı nasip eylesin.
Amin.
Peygamberin sünnetine, Kur'an'a sımsıkı sarılabilmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin.
Allah-u Teala niye siz, neden siz, sorgusuz sualsiz Peygamberin emrine itaat edenlerden eylesin.